Darlandım Trabzonspor'um. Beni darlandırdın. Hala göremedim kupayı. Ey gidi Trabzon'um. İki dakikada yazdım abını. İki dakikada. Senin için. Sana olan aşkım için. Darlandım Trabzon'um. Ay gidi Trabzon'um, ay gidi. Sabır sabır diyorum. Bu sene şampiyonuz artık diyemiyorum. Bu sene şampiyonuz artık diyemiyorum. Kanser olmak üzereyim. Nasıl darlandım sorma. Bu nasıl bir sevdadur, artık rüyaya dalma. Bu nasıl bir sevdadur, artık rüyaya dalma. Artık rüyaya dalma. Bordosu damarda kanım, atar durmadan kalbim. Bordosu damarda kanım, atar durmadan kalbim. Al artık Allah'ım canımı, göremedim şampiyonluğu, göremedim şampiyonluğu. O benim bir tanemdir, canım Trabzonspor'um. Tarihine şanlıdır, şanlı Trabzonspor'um. Şanlı Trabzonspor'um. Oy, oy gidi Trabzon'um. Sabır sabır diyorum, bu sene şampiyonuz artık diyemiyorum, artık diyemiyorum. Oy dağlar oy oy.
Darlandık, katlandık. Ne hallara koydun bizi Trabzon'um. Hani bir zamanlar derdik şampiyonduk. Nerede? Hani nerede? Yiyesiniz oğlumun taşşacıklarını he mi? Ey gidi. Ey gidi.